Evet Özge Hanım, kovayla bezi al gel Özge.
Maşallah her şey de dizilmiş oraya.
Her şeyimiz takım olsun. Şimdi şu halıyı bir topla. Bu arada bunlara niye makinede yıkanabilir serdin sen?
Tamam. Çok pratik oluyor burası.
Hem günlük yıkamak için diyorsun.
Evet evet. Ben mi sileceğim?
Tut. Ben mi sileyim?
Kirli arayan sendin Kadir.
<laughs> Kirlerin adamı oldum.
Bak bir de pişkin.
Evet tut. Gözün kör olmasın.
Olmasın tabii.
İnsan yeni gelin biraz mütevazı olur.
Koskoca Kadir Ezildi gelmiş evinize. Özgenur Hanım buradan toz çıkar mı sizce?
<laughs> Çıkar orayı çünkü çok oldu sileli. Doğruyu söylüyorum.
Çıkmadı bir şey.
Nasıl çıkmaz ya?
Çıkmadı.
Daha yeni silmemiştim halbuki.
Bu kız hiç camı pencereyi açmıyor galiba fazla.
Çok açıyorum.
Hiç hoşuma gitmedi bu görüntü. Sinir oluyorum. Ama dur.
Kadir çıkmayan şeyi neden zorluyorsun?
Aa. Daha talaşta duruyor.
Sıfırdı girdiğimde. İnşaat pisliği Kadir'cim yavaş yavaş gidiyormuş. Hemen gitmiyor.
Vallahi bu direkt duruyor. Mutfağı kim temizledi?
Temizlikçi bir abla.
Tamam, sonra siz üstünden geçmediniz mi?
Geçtik. Ama kimsenin aklına gelmemiş demek ki orayı silmek.
Üstünden. Yok yok, gayet güzel. Şimdi çamaşır makinen nerede senin?
Banyoda.
Kalk gidiyoruz.
Al sana kir çıkacak gel.
Bu kız benim sinirlerimi bozuyor ama. Ki bir yerden bir şey çıkmıyor, fıttıracağım şimdi.
Ay.
Ay kız halıya katlandık, nazara geldik. Aha!
Kadir'in istediği kir çıktı.
Bu kir sayılmaz canım.
Deterjan.
Deterjan kalıntısı.
Deterjan da sen bunu hiç yıkamadın mı kız?
Yok yıkamadım.
Uuu, deterjanın da yumuşatıcının da gözünü basmış. Arkasına bak. Teyzem var ya, bu bölümden sonra seni öldürecek.
Ama şimdi kaç tane var?
Teyzenin ismi ne bu arada?
Hangisini sayayım? Şenay, Kadri, Gülay. Ya hangi bir...
Şenay, Kadriye, Gülay. 3 tane yeni gelin politikası güden teyzeler varmış. Ellerinden öpüyorum.
Yeni gelin avcıları.
Yemin ediyorum yeni gelin avcıları. Bence üçüyle program yapmak lazım. Makinenin üstüne elin yetiştiği yere kadar silmişsin. Uyanık gelin.
Evet, uyanın.
Buradan baktığımda görebiliyorum.
<laughs> Ama çekmedim.
Ben de bir Kadriye bir Şenay olmasam da bir Kadir Ezildi'yim. Bir saniye.
En hassas olan hangisi?
En hassası sen.
Şenay gibi geliyor.
Bildi. Şu an Şenay teyzem yıkılıyordur.
O zaman hemen telefonunuzu alıp gelin.
Şenay abla! <laughs> Şenay abla! Görüntülü ara Şenay'ı.
Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemani çalmazsa aynalı körüye de binmem. Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer.
Teyze, şimdi sen Kadir Ezildi ile konuşacaksın, haberin olsun.
Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer. Benim ince belime, benim ince belime yakışır gümüş kemer.
Açtı.
Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Evet, herkese kucak dolu sevgiler, selamlar. Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'den. Sesimiz anca gidiyor. Merhabalar, Şenay Hanım'la mı görüşüyorum? Şenay Hanım, namınızı çok duyduk. Yeni gelinlerin korkulu rüyası olmuşsunuz. Neden? Çünkü sürekli yeni gelini arayıp tencerelerine iyi bak, koltuk aralarını iyi süpür, ellerin ağzına laf verme gibisinden kızı korkutuyormuşsunuz. Öyle olması gerekmiyor mu? Peki işte bazen öyle olamıyor Şenay Hanımcığım, bakın. Nedir o? Toz zerreciklerin bir araya geliştirerek oluşturduğu bir katman. Şenay Hanım'ın yüz rengi değişti bir anda.
Teyze desene burası yeni gelin evi. Olur tozu.
Evet Şenay Hanım, ne diyorsunuz?
<laughs> 2 aydır kızın burnundan getirmişsiniz, ev işinden soğumuş kız. Sizce bu toz nereden çıktı? Vallahi biz de şaka olmasını isterdik. İsterseniz Özgenur'cum şöyle bir görünüyor. Özgenur, açıkla teyzene bu tozu. Bu kadın sabah akşam seni arıyor Özgenur.
Asla şaka değil teyze. Ev tozlu. <laughs> Kirli değil ama sadece tozlu.
Tozları gördüğümüze göre artık görüntülü aramayı bitirebiliriz.
Şimdi sizi normal arıyoruz Şenay Hanımcığım. Şenay Hanım asla mobil verisini kullanmadı. Wi-Fi ile devam ettiği için. Alo. Şenay abla, ben Kadir Ezildi. Merhabalar. Şimdi elimdeki tozu gördünüz.
Bence toz değildir ya, şakadır o.
Vallahi şu anda gayet güzel katmanca bir toz. Gelin hanım üşendiği için çamaşır makinesini çekmemiş. Üstünden elinin yettiği yere kadar silmiş. Tabii ben eğildim ve üst tabanını gördüğümde Özgenur'un yarıya kadar sildiğini fark edip elime attığımda geri kalan karanlık yüzü aydınlığa kavuştu. <laughs>
Makineye nasıl çekecek kızcağız yani, haklı çekmemek.
Yok, çekmesine gerek yok. Bir bezi böyle uzaktan sürdüğünde zaten o araya giriyor orası. Şimdi sen burada, hiç burada Özge'yi savunma, biliyorum ki bölüm bittikten sonra Özge'yi arayacaksın. <laughs> Kız Özge, ben seni sabah akşam aradım, oraya niye silmedin diyeceksin. Bence diyeceksen şimdi rahat rahat söyle. <laughs>
Yok yok, yapar, benim yeğenim yapar, illaki unutmuştur.
Anladım. Hayır, bütün gün arıyor musunuz? Ona rağmen unutması sizce biraz tuhaf değil mi? Yani eşinden çok sizinle konuştuğunu söylüyor.
Bunaldım diyor.
Konuşurken gözden kaçırmıştır belki.
Ha, bir de Kadriye Hanım varmış, o da arıyormuş sürekli.
O ne diyormuş?
O da vallahi diyormuş ki Şenay'a güvenme, kız onun evi de tozlu. <laughs> Temizlik bilse kendi temizlerdi diyormuş. Bacını söylemiş bunu da, ben onun yalancısıyım.
İnanma, inanma. <laughs>
Kendime güveniyorum.
Ha, güzel. Peki bir arada lütfen Özge Nurcuğuma da uğrayın. Uzaktan mobil eğitim olmuyor. Canlı yüz yüze eğitim istiyoruz sizden. <laughs> Şenay Hanımcığım çok memnun oldum tanıştığımızda. Kendinize çok iyi bakın.
Ben de memnun oldum.
Görüşmek dileğiyle hayırlı günler.
Gelsin, iyi çalışmalar, hoşça kalın.
Bye bye.
Ay Şenay ablana ses gittiği için. O hani <laughs> demesinin mesajı neydi biliyor musun? <laughs> Özge bacaklarını kıracağım senin.
Ben seni yedim Özge. <laughs>
Zaten sen görmedin. Tozları gördüğünde eliyle yüzünü kapattı kadıncağız.
Oo.
Yandın sen. Bir ailenin bir kızısın, yandın. Neyse altına daha bakmayayım. Vallahi öldürecek. Nasıl ama Kadriye'yi kestim Şenay'a? <laughs>
İşin kötü yanı ne biliyor musun?
Ne?
İkisi de şu an aynı evdeler.
Aa yanındalar.
Evet.
Tamam, iki bacı birbirine girdi şimdi.
E peki yan yana nasıl çalışıyor?
Teyzem mali müşavir, home office çalışıyor.
Ha.
Teyzem de, öbür teyzem de çocuklarına bakıyor.
Bırak Kadir bırak, onu biz iteriz ama şurayı silmek lazım.
Özge benim oğlum yaşında. Oğlumu kendime nasıl rakip göremiyorsam Özge'yi de rakip görmüyorum.
Hadi hızlı olun, 30 saniyeniz var.
Daha büyük bir etap var, etap.
Oo, neresi o?
Hazır mısın o etaba?
Göreceğiz temizliğinizi.
Kadir, kalbim inecek.
Ay bir şey diyeceğim. O etabı keşke Şenay ablayı arayıp Özge'ninmiş gibi gösterseydik. Kız senin elin hızlı mı mutfakta falan?
Yani hızlı olduğunu söylüyorlar.
Kim söylüyor?
Herkes, benim kızım çok marifetlidir, benim kızım bir tanedir, benim kızımın elinden her iş gelir diye şımartıyor beni. Anne seni rezil etmek istemiyorum.
O el açma böreği senden görmek istiyorum. Bir de yumuşatıcıyı asla bu maksa kadar doldurma. Çok doldurduğunuz zaman şu tahliye borusundan direkt alıyor en başta. Çamaşırların köpürmez bak.
Ya tamam.
Söyleyeyim evet, sakın maksa kadar doldurma. Oldu oldu bırak gidecek gidecek ya.
Yok yok gitmiyor.
Gitmedi mi yerine? Tabii alışık değil ya söküp takmaya.
Yok, bir kere çıkardım evlendiğimden beri. Bir kere çıkardım, daha sonra çıkarmadım.
Olsun. Bir 10 yıl sonra bir daha çıkarırsın.
Evet, etap için hazır mıyız?
Etap için hazırız. Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de etaba gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.